Merhaba dostlar, yine yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Bu videoda sizlere Banggood'dan yüz dört liraya aldığım ve şarj edebileceği pil çeşidi oldukça geniş olan, satın almadan önce adını sanını daha önce duymadığım Yonii D dört marka pil şarj cihazından bahsedeceğim. Ürünün bana teslimi Aras Kargo tarafından yapıldı. Gönderim süreci gayet hızlıydı diyebiliriz. Kutu üzerinde ürün ile ilgili tüm bilgilere yer verilmiş. Ürün tesliminde ayrıca herhangi bir ücret de ödemedim. Kargo gelince direkt üstüne limon kolonyasını bastım koronaya karşı. Malum tedbiri elden bırakmamak gerek. Kutu üzerinde detaylı bir şekilde hangi pil türüne ne kadar akım verilmesi gerektiği hakkında bilgiler mevcut. Kutu içerisinden yeterli uzunlukta bir micro U S B şarj kablosu ve hızlı başlangıç kılavuzu çıkıyor. Cihazın üzerinde A ve C harfleriyle isimlendirilmiş iki adet düğme bulunuyor. A düğmesi bizim akım gücünü değiştirmemizi, C düğmesi de takılı olan piller arasında geçişi yapmayı sağlıyor. Pil takma yerleri yaylı bir yapıya sahip. Bu sayede pek çok pil çeşidini şarj edebilmek mümkün. Cihazın hangi pilleri şarj edebileceğini tek tek söylemeyeceğim. Zaten cihazın arkasında yazıyor hepsi. Sağlıklı bir şarj için en az iki amper verebilen kaliteli bir şarj adaptörüyle kullanmanızı öneririm dostlar. Daha önce Energizer'ın sadece iki A ve üç A pilleri şarj edebilen bu modelini kullanıyordum. Ama şarj çok uzun sürüyordu. Tabiri caizse on iki ila on altı saatlere varan bir işkenceye dönüşüyordu. Bu cihazda bu süre beş altı saate kadar düştü diyebilirim. A düğmesine basarak akım gücünü değiştirebiliyorsunuz. sıfır nokta beş ile iki amper arasında.
Ekranın bu kısmındaki saat hangi pilin ne kadar zamandır şarjda olduğunu gösteriyor. Bu sayaç ise ne kadar voltaj verildiğini gösteriyor. yüzde seksen beş yazan ekranda ise pilin doluluk oranı hakkında bilgi veriyor. C düğmesiyle piller arasında geçiş yapmak suretiyle tüm pillerin bilgilerine ulaşmak mümkün. Cihazı isterseniz iki amper ve üzeri güç verebilen powerbank ile de kullanabilirsiniz. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yeni videolarda görüşene dek sağlık ve mutlulukla kalın.